Evet, mesleğimizin yüz akı olarak nitelediğim iki Barış'tan biri, yani Barış Terkoğlu'nun bugün Cumhuriyet Gazetesi'ndeki yazısı üzerine Sayın İçişleri Bakanı'nın verdiği yanıt ve meselenin o yüzü o tarafta. Ama esas meseleye gelelim. Yani Sayın İçişleri Bakanı'nın daha önce Barış Terkoğlu'na yönelik söylediği berduş ifadesi, bugün kötü yola düştün ifadesi zaten tartışmaya bile gerek bırakmayacak kadar çirkin bir ifade, yakışıksız bir ifade, bir saygın gazeteci kardeşimize kullanılacak bir ifade değil. Ama işin o tarafını bir tarafa bırakalım, o yanını bir tarafa bırakalım ve gelelim bugünkü yazısındaki iddialara. Oda TV Genel Yayın Yönetmeni Barış Pehlivan canlı yayında konuğumuz. Barış, iyi akşamlar, merhaba.
İyi akşamlar Zafer abi.
Şimdi Barış Terkoğlu bugün belgeleriyle, gazete kupürleriyle, tarihe dönük hatırlatmalarla işte o Arif abi kimdi, Ömer Bey kimdi, işte Arif Ömerli kimdi, bu cenazesi geçen hafta kalkan muhterem beyefendi kimdi ve Sayın Süleyman Soylu'nun onlarla ilişkileri neydi anlatıyor. Onlara bir yalanlama geldi mi Sayın Soylu'dan?
Şimdi Barış şunu yaptı aslında yazısında. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu işte devlet içinde cemaat yapılanması, tarikat yapılanması yoktur'a denk gelen, bunu söyleyenlerin yalan söylediğini, provokasyon yaptığını iddia eden açıklamalarda bulundu. Biz de tabii gazeteciler olarak uzun zamandır Süleyman Soylu'yu takip ediyoruz. Yani bu açıklaması aslında ilk de değil. Ve Barış köşesinde Süleyman Soylu'nun Nurcu tarikatlarla, Nurcu cemaatlerle ilişkisini aslında arşivden çıkararak her satırında, her virgülünde gazetecilik kokan bir yazı kaleme aldı. Süleyman Soylu sabahın erken saatlerinde Barış'ın yazısına yanıt verdi. Ama dikkat edin yanıta, hiçbir yalanlama yok. Yani Barış'ın dediği her şeyi daha da geliştiriyor aslında. Yani bu insanlarla birlikte aslında siyasi bir yol içinde olduğunu söylüyor. O anlamda bir yalanlama yazısı değil bu aslında. Yalanlama yanıtı değildi.
Yani onları hatırlatmak gerekirse orada sözünü ettiği Arif Ömerli isimli şahsın 1969 yılında işlenen bir cinayetle bağlantılı olduğu, işte onun da geçen hafta hayatını kaybeden ve Eyüp Sultan da defnedilen bir muhterem beyefendinin, ki o tarikatın ya da o cemaatin ileri gelenlerinden biri, onlarla yakın ilişkilerini anlattı.
Evet.
Şimdi burada yasa dışı bir şey yok tabii ki. Yani Süleyman Soylu'ya yönelik sen falanca yasayı ihlal etmişsin diye bir suçlama da getirmiyor. Ama bir bağlantını Olduğunu anlatıyor ama yalanlama gelmiyor. Şimdi son dönemde az önce senin de hatırlattığın gibi Sayın Süleyman Soylu'nun bu tür iddialar karşısında çok hırçın ve hakaretler içeren yanıtlar verdiği. Mesela geçen günde İsmail Saymaz'a galiba bu konuyu televizyonlarda sık sık dile getirdiği için provokasyon yapma, yani provokatör olma suçlamasını getirdi. Neden kaynaklanıyor sence bu tavır?
Ya bakın ama şöyle bir şey var. Yani biz gazeteciler gayipten böyle işte oturup acaba neler uyduralım diye yola çıkan insanlar değiliz. En azından onların bildiği gazeteciler gibi değiliz, öyle söyleyeyim. Onlara yakın gazeteciler belki öyle çalışıyor olabilir ama biz öyle insanlar değiliz. Bakın biz eğer ağzımızdan bir şey çıkıyorsa bunu resmi belgelere, bunu haber kaynaklarımızla görüşmelere, bunu yıllara varan deneyimlere borçluyuz açıkçası. Şunu demeye getiriyorum. Devlet içinde 15 Temmuz'dan sonra yeni tarikat yapılanması olduğu iddiasını ilk biz mi dile getirdik? Hayır. Ya bakın Diyanet'in her ne kadar reddediyor gibi gözükse de tarikatlar raporu var. O rapor niye hazırlandı? Kim hazırladı? Kimin emriyle hazırlandı? O raporda neler yazıyor? Kitabı bile çıktı. Bakılsın. Onu geçtim. Sayın Süleyman Soylu'nun emrindeki Polis Akademisi'nin 2017 yılında, yani 2016 darbe girişiminden bir yıl sonra yaptığı çalıştayı ya dair bir raporu var. O raporda içinde emniyetçilerin, yargı camiasının, devletin önemli bürokratlarının olduğu insanlar şunu söylüyor. 15 Temmuz'dan sonra FETÖ'den boşalan koltuklara başka tarikatlar yerleşmeye başladı. Bakın bunlara karşı dikkatli olmak gerekiyor diye Polis Akademisi'nin ezber bozan bir raporu var. Sadece bu mu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yine yanlış hatırlamıyorsam Polis Akademisi'nin bir töreninde yaptığı konuşma var 15 Temmuz'dan sonra. Bir daha böyle şeyler olmamalı diye uyarıları var. Sadece bu mu? Şamil Tayyar'dan tutun da AKP'linin aman ha bakın işte İskender Paşa, bakın işte Menzil, bakın işte Nurcular şuraya sızıyor diye açıklamaları var. Sadece bu mu? Hayır değil. Bakın işte şu an görüntülerini gösteriyorsunuz. İstismarcı şeyhin işte tutuklanmasının ardından o cemaate bağlı olan insanlar ne dediler? Biz dediler işte müritlerimizi devlete soktuk. Bunun için mi soktuk? Siz niye bize böyle davranıyorsunuz diye serzenişte bulunmadılar mı? Hal böyleyken bir İçişleri Bakanı'ndan beklememiz gereken şey aslında bu iddiaları araştırmak olmalıydı. Anlatabiliyor muyum? Gazetecilerle kavga etmek yerine, ki bu gazeteciler kimdir?
Evet.
Ki bu gazeteciler kimdir? Bu gazeteciler Yıllarca ve yıllarca devleti Fethullahçı çete ele geçirdi. Devlete kumpas kuruyor. Bu devleti çürütüyor. Bu devletin en kılcal damarlarında bir terör örgütü yeşeriyor diye uyaran insanlardır. Yani o insanlar bir şey söylüyorsa bu kadar düşmanca, bu kadar hırçınca, bu kadar aşağılayıcı bir şekilde konuşmamak gerekiyor. Ya bu adamların bir bildiği var.
Evet.
Bu adamlar iyi niyetli olarak uyarıyor diye düşünmek gerekiyor bence.
Evet, geçen hafta yine Barış Terkoğlu'nu konuk ettiydik bir KRT Akşam Haberlerinde. Bu menzil tarikatı meselesini bir kez daha gündeme getirdiydi. İşte geçtiğimiz günlerde ortaya çıkan o Ali Gedizer isimli vatandaşın işte çektiği videolar üzerinden Sağlık Bakanlığı'nda menzilin nasıl örgütlendiğini, özellikle Sayın Recep Akdağ döneminde Sağlık Bakanlığı'nın adeta menzil bakanlığı haline geldiğini hem Oda TV'de yazdı hem Cumhuriyet Gazetesi'nde yazdı.
Evet.
Bizim yayınlarımızda da anlattı. Şimdi dediğin gibi yani devlet, özelde de İçişleri Bakanlığı, ya acaba bunlarda bir gerçeklik var mı? Araştıralım da üzerine gidelim de yeni bir FETÖ faciası yaşamayalım diyeceği yerde yazanları, çizenleri suçlama yoluna gidiyor. Şimdi sizler bu konuda kitaplar da yazdınız, araştırmalarınız devam ediyor ve biliyorum ki, eminim ki bu kitapların da devamı gelecek. Bu konudaki araştırmalarınıza devamı gelecek. Şimdi bu çalışmalarınızdan dolayı sürekli tehdit de alıyorsunuz bildiğim kadarıyla. Bu cemaat, tarikat denilen yapılardan da sürekli olarak tehdit geliyor ve can güvenliğinizin de tehlikede olduğu gerekçesiyle başvuruda bulundunuz ve size talep üzerine koruma verilmesi kararı aldı ve dün yeni bir gelişme oldu.
Evet.
Ne oldu?
Şöyle ki, bakın biz 2016 sonu 2017 başından itibaren çok yoğun tehditler almaya başladık ve ya öyle bir şey ki bakın El-Kaide ve IŞİD destekli tehditlerden bahsediyorum. Bize Charlie Hebdo katliamının fotoğraflarını gönderdiler. Tehditler bu aşamaya kadar gelmişti. Anlatabiliyor muyum? Yani sizin de akıbetiniz öyle olacak şeklinde tehditlerdi. Ve bizim avukatlarımız bu böyle gitmez. Biz başvuralım. Yani zaten dava ediyoruz o tehditleri yapanlara ama bir de koruma talep edelim diye valiliğe başvurdular. En nihayetinde İstanbul İl Komisyon Kurulu 2017 başında toplandı ve dediler ki evet bu tehditler ciddi. Biz size çağrı üzerine koruma, yani 24 saat korumanın bir alt tedbiri olan çağrı üzerine koruma kararı verelim dediler. Ve yıllardır bu koruma kararı düzenli olarak yenilenir. Her yıl İl Koruma Kurulu toplanır ve tehditlere bir daha bakar. Devam ediyor mu diye bir daha bakar. Ve en nihayetinde Sanki 9 Eylül'de benim de tutuklu yargılandığım davadan bir gün sonra, yani Barış Terkoğlu'na Berduş denildiği gün biz öğrendik ki bizim yıllardır devam eden koruma tedbirimiz İstanbul Valiliği tarafından kaldırılmış. Bir gerekçe var mı? Yok.
Peki Barış, bir şeyi merak ediyorum. O arada hiç gerekti mi? Yani bir başvuru yapmanız gerekti mi? Bir fiili bir durum oluştu mu bütün bu süreç içinde?
Biz yani o karardan sonra açıkçası çok kez tehdit altında olmaya devam ettik. Yani bizi tehdit etmeye devam ettiler. Açıkçası hani kullanmadık. Yani zaten bu dediğim gibi 24 saat koruma
Yani nasıl çalışıyor mekanizma, pardon, nasıl çalışıyor mekanizma onu merak ediyorum.
sistem şu.
Yani mesela bir telefon geliyor size, şunu yapacağız, bunu yapacağız diye karakolu arıyorsunuz, polis mi gönderiyorlar?
Örnek veriyorum. Ya aslında şöyle, mesela diyelim ki işten eve giderken ya da evden işe giderken ya da bir toplantıya giderken tedirgin haldesiniz ya da birisiyle buluşurken tedirgin haldesiniz ya da birisini gördüğünüz bir tedirginlik halindesiniz. O koruma kurulunun bir hattı var. O hattı arıyorsunuz ve size polis tahsis ediyorlar. O polis sizi işte istediğiniz yere kadar götürüyor ve istiyorsanız sizi geri bırakıyor. Mesele bundan ibaret. Yani sadece siz ihtiyacınız olduğunda arıyorsunuz. Anlatabiliyor muyum? Tabii o sırada hani polisin yetişmesi gerekiyor o ihtiyaç haline. 24 saat korumanın talepli hali bir anlamda. Hiç kullanmadık. Çok kullanmak ihtiyacında olduğumuz zamanlar da oldu açıkçası. Onun yerine biraz daha hızlı olabilir diye yani 155'i vesaire aradığımız oldu. Ama en nihayetinde şunu biliyorduk. Yani devlet öyle ya da böyle göstermelik de olsa sevmediği gazetecileri, çok böyle üzülerek söylüyorum bu cümleyi açıkçası, sevmediği gazetecileri kağıt üstünde de olsa koruyor gibi gözüküyordu. Ama şimdi bize daha yeni işte verdikleri tebligatla aslında korumasak da olur söylediler. Bu da açıkçası bizim artık bunun kamuoyuna duyurma ihtiyacını gerektirdi ve öyle duyurduk.
Şimdi tabii ki herhangi bir vatandaş gibi sizin de tehdit altında olduğunuzda başvuracağınız yer belli. Valilik üzerinden İçişleri Bakanlığı, ama İçişleri Bakanı böylesine bir dil kullanarak gazetecilere böyle bir taarruzda bulunduğu zaman da hani nereye başvuracağını da insan şaşırıyordur herhalde.
Evet.
Peki yine bizleri dinleyenler merak ediyordur. Bu koruma kararının kaldırılması, Sayın İçişleri Bakanı'nın kullandığı üslup sana ya da işte Barış Terkoğlu'na ya da İsmail Saymaz'a, başka gazetecilere, daha önce Saygı Öztürk'e de yine gayet sert bir üslup kullanmıştı. Bunlar sizi yazıp çizmekten, araştırmaktan ve bu tarikat cemaat meselesini yine dert edinip kamuoyunu bildirmekten geri tutacak mı?
Ya Zafer abi, yani yıllardır bizi tanıyorsun. Okurlarımız da bizi tanıyorlar. Ben 16-17 yıldır gazetecilik yapıyorum. Daha bir ay önce hapisten çıktım.
Yani ben açıkçası bu yolun ne kadar çileli olduğunu, ne kadar dikenli olduğunu, ne kadar cam kırıklarıyla dolu olduğunu bilerek yürüyorum. Hep böyle oldu. Ve ben hani bu mesleği yaparken duruşmada da söylemiştim. Hani mezarlıkların içinden yürüyerek gidiyoruz biz açıkçası. Uğur Mumcu'yu biz görüyoruz. Ahmet Taner Kışlalı'yı görüyoruz. Necip Hablemitoğlu'nu görüyoruz. Metin Göktepe'yi görüyoruz. Hrant Dink'i görüyoruz. Biz bu onların öyküleriyle, onların nasıl öldürüldüğünü sürekli hatırlatarak açıkçası kendimize bu mesleği yapıyoruz. Şuraya getirmeye çalışıyorum. Ne hapislikler, ne bu tehditler, ne de siyasi baskılar bizi hakikat yolundan geri çevirmeyecek. Bundan kimsenin kuşkusu olmasın açıkçası. Çünkü biz bu bedelleri göze alarak bu mesleği seçtik. Gazeteciliğin de açıkçası başka şekilde yapılabileceğini de bilmiyorum ben. Ben öyle öğrenmedim. Anlatabiliyor muyum? Yani ben gazeteciliği böyle yapıyorum. Gazeteciliğin de bedelleri olduğunu bilerek yapıyorum. Bedeli neyse öderiz, ödedik. Bundan sonra da öderiz. Yine yazmaya devam edeceğim özetle.
Peki Barış Pehlivan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.